Selcan Taşçı, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki, Yeniçağ. Ayarını bozduğun kantar. Gezi Parkı olaylarından yıllar sonra başlayan Gezi davası bitti. Osman Kavala'ya müebbet verilmiş, Çiğdem Mater nasıl hapse girermiş? Geçiniz. Hepimiz, hatta öyle inanıyorum, bizatihi bu hükümleri verenler, verdirenler bile biliyorlar ki daha devran döndüğü gün değişecek hepsi. Bu sebeple davanın karar metninde yazılı olmayan asıl sonucuna odaklanmaya davet ediyorum herkesi. Hukuk bir gün herkese lazım olur. Yahut halk ağzında yerleşik şekliyle ayarını bozduğun kantar, gün gelir seni tartar. En ağırından müebbetler bile beraate döner de ister yıkılsın düzen, ister kahrolsun devran değişmez. Bu hüküm ebed müddet baki. Bugün Hizbullahçı katiller, kadınları öldürenler, tecavüzcüler, mafya çete liderleri serbest, Osman Kavala'ya müebbet diye isyan edenler. Dün Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı hırsızlıktan yaralamaya, gasptan fuhuşa aracılık etmeye kadar ne kadar adi suç varsa bulaşmış satılık tanıklara itibar edilen bir davada müebbete çarptırılırken de, Türk ordusunun ömürlerini terörle mücadeleye adamış en özel subayları, komutanları P K K'lı teröristlerin tanıklığıyla terörist diye yaftalanırken de, P K K terör örgütünün başı Abdullah Öcalan'ı sorgulayan Türk subayları hapsedilir ve P K K terör örgütünün başı Öcalan adeta bir kanaat önderi, bir ulu bilge kişi ve hatta neredeyse aksakal olarak konumlandırılırken de o kepazeliklerin tamamına destek verenler. Bugün Gezi davasına bakan hakimin AK Parti ile bağına dikkat çekip de yargılamanın meşruiyetini sorgulayanlar, dün özel yetkili hakimlerin devlet içindeki paralel ihanet yapılanmasına aidiyetlerine dikkat çekildiğinde yetmez ama evet diyerek yargının topyekün bir grubun sopasına dönüşmesinde pay sahibi olanlar. Bugün Gezi davasında verilen ağır cezalar karşısında söyleyecek söz bulamayanlar, dün başka davalarda müebbet yağınca bülbül gibi şakıyanlar, bir göbek atmadıkları kalanlar. Bugün muhalefeti Gezi davasında verilen kararlara yeterli, gerekli tepkiyi göstermemekle, sokağa çıkmamakla, kıyameti koparmamakla suçlayanlar, buna zorlayanlar, dün tam da bunu yapmaya, yargının hiçbir sebeple, hiçbir şekilde, hiç kimsenin rövanş arenası olamayacağını anlatmaya, buna çalışanlara karşı koymaya çalıştığında muhalefeti darbecilerle omuz omuza diye karalayanlar. Bugün yargılandığı davaya katılmak için ta Almanyalardan geldiği halde kaçma şüphesiyle tutuklanan Çiğdem Mater mesela. Dün şüphelilerinin Belçika'dan, Basra Körfezi'nden, Napoli'den, Tunus'tan, Zagreb'den ifade vermek üzere gelip de bir bir tutuklandıkları, elde hiçbir somut delil olmaksızın yıllarca tutuklu yargılandıkları balyoz davasına müdahil olmaktan duyduğu iç huzurunu paylaşıyordu yazılarında. Taraf gazetesinin hedef gösteren, yargısız infaz eden, haysiyet lincinde bulunan manşetlerine hiç itiraz etmiyor, dahası hiç şaşırmadan "e tabi olur" nidalarıyla okuduğunu belirtiyordu.
Kürt kızlarını Türk subaylarına peşkeş çekiyor pespayeliğinde bir dille hedef alınan Türkan Saylan'ın adeta Azrail'i olan davanın derinleştirilmesini talep ediyordu. Cumhuriyet'in yetiştirdiği en kıymetli bilim insanlarımız Mehmet Haberal mesela, insanoğlunun hayvanına layık görmeyeceği şartlarda körelmeye mahkum edilirken, o aralarında Osman Kavala'nın da olduğu arkadaşlarıyla birlikte Ergenekon iddianamesi ahtapotun kollarından birini yakalamıştır. Ancak diğer kollara ve gövdeye ulaşmakta kendini sınırlamış kaygısı uyandırmaktadır diye ayar veriyordu soruşturma ve kovuşturmayı yürütenlere. Sakın ha gevşemesinler, tam gaz devam etsinler diye hukukla dövmeye. Velhasılı kelam, hiç kimseye oh olmasın ama ibret olsun isterim. Yargıda esas kimsenin ideolojisi, menfaati, mahallesi olamaz. Usuldür, esasıdır adaletin. Usulsüzlük bir kere yol olursa o yolun dönüşü yok. En ilerisine de binmiş olsun demokrasi tramvayının ya duvara toslar ya uçurumdan yuvarlanırsın. Selcan Taşçı.